Merhaba arkadaşlar. Kütüphaneleri oluştururken işlemcinin kütüphanesini düzensiz bir şekilde oluşturduğumuzu söylemiştim. Şimdi gördüğünüz gibi power pinleri darmadağın. Mesela işlem 1, 2, 3, 4, yani pin numaraları tamam düzgün ama şimdi biz şematiği oluştururken çok zorluk çekeceğiz. Çok karışık olacak. O yüzden şematiği oluştururken her zaman bir düzen içinde oluşturmak gerekiyor. Şöyle power pinlerini bir tarafa, toprak pinlerini bir tarafa, giriş çıkış işte analog şu bu diğer pinleri de bir tarafa, yani istiflemek çok daha düzenli olacaktır. O yüzden biz de şematiğimizi düzelteceğiz. Şöyle geliyoruz. Nasıl sonradan düzeltilme yapılır onu daha uygulamalı görmüş olacağız. Şimdi şematik kütüphanemize geldik. İşlemcimizi açtık. Evet, şimdi burada düzenleyelim hemen şunu. Şöyle büyütelim biraz. Şunları önce dışarı alayım bir. Evet. Şöyle. Şimdi power pinlerini bir tarafa alalım şöyle. Şu da power, şu toprak. VSS'ler toprak arkadaşlar, aklınızda bulunsun. STM pin işlemcilerinde genelde VSS olarak gösterilir. VSS pinlerini de bir tarafa alalım. Sonra bakalım başka power şunlar var. Şu VSS'leri de bir tarafa alalım. Sonra bakalım şunlar kalsın. Evet, bir tane daha VDD buldum. VSS buldum. Evet. Diğerlerini de bir tarafa koyabiliriz. Sırayla. Evet, şimdi şunları birinci pin bu olsun. Şunu hemen altına koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Şu 36'yı daha önce de koyabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi power pinleri şimdi bir arada. Şu osilatör pinlerini de bir araya koyabiliriz. Bunların biri giriş biri çıkış olacak. Şunları da aynı şekilde şöyle koyalım. Hatta bunu biraz daha yukarıya koyalım. Gene hiyerarşik olsun. 1, 2, 3, 4 diye gitsin. Bu açıdan şöyle yaptım. Evet. NRST pinini de şöyle koyduk mu?
Şunu da şöyle koyalım. Bunlar böyle kalabilir. Bunlar normal genel amaçlı pinler. Şimdi bunlar da toprak. 8 altında 23 olsun. Şöyle. Şimdi toprak pinlerini de ben genellikle en alta koyarım. Sağ alta. Şimdi 22, 23, 25 şöyle yukarı doğru gitsin. Şimdi şu boot pinini de gene ayrı koyalım. Evet. Bakalım başka bunlardan ayırabileceğimiz neler var. Şöyle dursun o da. Çok da mühim değil. Yine şunları biraz daha aşağı alalım. Şurayı da biraz daha aşağı alalım. Evet. Böyle çok daha düzenli olacak. Ama şurayı biraz daha aşağı aldık mı? Tamamdır. Şöyle de yukarı alalım. Evet arkadaşlar. Böylelikle şematiğimiz daha düzenli olacak. Şimdi power'lara biz işte kapasite falan bağlayacağız. Biri burada, biri burada, biri burada olursa hem buraya kapasite atacaksın, hem buraya kapasite bağlayacaksın, hem buraya kapasite bağlayacaksın. O zaman çok karışık olacak şematiğimiz ve anlaşılırlığı düşecek. Bizim için de zor olacak. Şimdi ben bunların hepsini ortak yapıp bir kapasite çekeceğim. Ama burada, burada, burada olunca hepsini ayrı ayrı bağlamam gerekecek. Bunu şematiği tasarlarken bir daha söyleyeceğim zaten. Böyle yapınca daha kolay olduğunu siz de anlayacaksınız. Hak vereceksiniz bana. Evet. Böylelikle şematiği de düzenledik. Şimdi bunu kaydedelim. Şöyle gelelim. Bunu da güncelle dedik. Tamam. Şimdi şematiğimize tekrar gelelim. Evet, güncellendi ama dediğim gibi ben silip tekrar yükleme taraftarıyım her zaman. Şöyle. Evet, şematiğimizi yükledik.